Rastgele gelen vandalları sıralamanı isteyeceğim senden.
Yapabilirim.
Bence de yapabilirsin. İlk vandalımız Kaos Vandalı, hangi sıraya koyuyorsun?
<laughs> Kaça kadar sıramız var?
<laughs> 5'e kadar sıramız var.
5'e kadar.
Aha.
1 diyorum.
1 diyorsun. Güzel güzel.
Kaos'u severim.
O zaman Kronomi Vandalı hangi sıraya koyuyorsun?
Ha bak bu da iyidir ha. 3 3 diyorum. Buna da 3 diyeyim.
3. Güzellerinden yine. RGX Vandalı hangi sıraya koyuyorsun?
Bunların hepsi çok iyi ki.
<laughs> Öyle denk gelmiş.
Tüm vandalları düşünüyorum da. 4 olsun. 2 olsun. 2 2.
2 mi?
2 olsun.
4 mü 2 mi?
2. Acun abi son kararım.
Tamam.
Evet.
O zaman Evori Vandalı hangi sıraya koyuyorsun?
5 ya bu 5.
Sevmiyor musun Evori'yi?
Yok ya çok şey. Antun Kuntin.
O zaman son sıraya Yağmacı Vandal kalıyor.
Baba sen neredeydin ya?
<laughs> Değiştirmek isteseydin hangi silah hangisini değiştirirdin?
Yani 4'e değil 3'e koyardım.